Yani neyse, bunu da bu sefer isyan, isyan edenler için basıyorum ya. Vallahi bu silahı almayacağım arkadaşlar. Bu kadar sinirlendirilmez bir adam ya. Bak gene geçiyor ya. Hay Allah seni. Ah sonunda be kardeşim be.
Mastika mastika.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Chegou a hora, solta o som.
Hepiniz hoş geldiniz. Bomba gibi bir videoyla yeniden sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün sekiz yüz elmasımızı yükledik ve oyunun verdiği bu güzel silahları aldık. Bakalım oyun bize ne silah vermiş. Şimdi buradan silahlara geliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar keskin nişancı tüfeklerinde M sekiz yüz kaç E, M seksen iki B zaman yolcuları silahını verdi. Hasar bir, doldurma hızı bir. Bu silahı önümüzdeki videolarda deneyeceğim arkadaşlar. İyi bir silah olduğunu düşünüyorum. Ben kendim normalde A V M kullanmayı hiç sevmiyorum. Ama sizin için, yani silahın nasıl olduğunuzu görmenizi istediğim için aldım. Açıkçası ben oyunda hiç A V M kullanmıyorum diyebilirim. Ee, kullananları da sevmiyorum. Kendim kullanmayı da sevmiyorum. Ama siz, sizin için, e, bu silahı deneyeceğim. E, ayrıca yine yani deneyeceğim silahlar arasında e, şu yeni aldığım bir silah daha var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. E, burada gördüğünüz gibi M dört A bir Afet var. Onu deneyeceğiz önümüzdeki videolarda. E, ayrıca şunu deneyeceğim ama bunun çok bir özelliği yok. E, bir de bu yıldız ruhunu deneyebiliriz. Bu silahlara bakacağım arkadaşlar nasıl olduğuna. E, videolarda, e, göreceksiniz nasıl olduğunu. Bugün açıkçası, e, bu silahı aldım diye bir video çekmek istedim. Ayrıca yeni bir etkinlik gelmiş. Etkinliğimiz gerçekten güzel bir etkinliğe benziyor. Burada oyunda, e, bedava, bedava, e, kış tatili diyor. Burada gördüğünüz gibi buradaki görevleri tamamlayıp işte burada mesela bu görevler nedir? İşte, e, giriş yap, kış tatili, kış sezonunun kutlu olsun. Toplu giriş yap ve ücretsiz eşyalar kazan diyor. Bu kış tatilinde de arkadaşlar, e, bir tane buz mavisi silah sandığı veriyor. Burada gösterilen, e, silah aslında bende var. Mevcut buz mavisi silah sandığı. E, bundan ama ben bir tane açtım. İçinden başka bir, e, silah çıktı. E, siz de bu görevleri tamamlayarak işte ne bileyim beş gün boyunca giriş yap, üç gün boyunca giriş yap var. Ayrıca burada, e, bu kar tanelerini toplamanız gerekiyor. Jetonlar almak için. Burada diyor işte arkadaşlarınla oyna, beş kişi hakla falan gibi. Ben de oyuna yeni girdiğim için, e, bunları yapmadım ama siz bu görevleri tamamlayarak da, e, bayağı bir ödül alabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada üstü var, başı var, altı var falan.
E, güzel bir elbise diye düşünüyorum. Ben kendim kullanmıyorum. Bayan karakter de kullanmıyorum. Bayan kıyafeti de giymiyorum ama e, giyen arkadaşlar varsa özellikle kızlar için bu çok iyi olmuş. E, zaten bizim de yeterince kıyafetimiz var ama ben de almaya çalışacağım. Bulunsun arkadaşlar. Siz de almaya çalışırsanız çok iyi olur. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada şans otomatında e, şöyle, şöyle söyleyeyim. Şimdi bununla bunu oyuna yüklediğimiz zaman bu e, buz kıran silahını aldık biliyorsunuz. Buz kıran silahını aldık. Bugün yine bu M dört A bir indirime girmiş ve dört gün kalmış. Buna basmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Ama şöyle bir durum var. Atölyede e, bir tane şey vermişti bana. Bu e, atölye fişi vermişti. Onu çevirdiğimde bir tane şablon verdi. on tane e, evrim taşımız ve bir tane şablonumuz var. Şimdi bu bir tane şablonu alırsam güzel bir silah alabiliyorum arkadaşlar. Bunu şimdi çevireceğim. Yani çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum ama yine ben çevireceğim. Eğer çıkmazsa başka bir şekilde yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Eğer tek seferde çıkarsa diğerinde zaten M dört A bire basacağım. Ee, ayrıca dün akşam yeni bir silah aldım. O silahı da sizlerle beraber deneyeceğim. O da M dört A bir arkadaşlar ve M dört A bir e, bu Genos M dört A bir ile özellikleri aynı. O silahı da önümüzdeki videolarda hep birlikte deneyeceğiz arkadaşlar. Neyse bir gelelim arkadaşlar atölyemize ve üç yüz yirmi elması şimdi çeviriyorum. Bu kimin için geliyor? Bu videoya izleyenler için gelsin bakalım. Bize bir tane şablon lazım arkadaşlar. Evet, çok verecek ya. Abi inanamıyorum. Gene evrim taşı verdi ya. Gene evrim taşı aldık arkadaşlar. Bu kadar evrim taşını ne yapacağım bilmiyorum ya. Freefire buna bir çare be kardeşim. Buna bir çare. Neyse, bu da bu videoya deli bir like atanlara gelsin arkadaşlar. Evet, üç yüz yirmi daha çeviriyorum. Hadi artık şu şablonumuzu alalım ya. Sıkıldık ya. Vallahi sıkıldık ya. Hayret ediyorum ya. Bak gene evrim taşı ya. Ya evrim taşı, Allah kahretsin ya. Vallahi yetti artık ya. Yetti, bu kadar evrim taşı olmaz ya. Bu kadar evrim taşı olmaz. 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 Bu kadar evrim taşı olmaz arkadaşlar ya. Bu kadar evrim taşı ne yapacağım arkadaşlar? on iki tane evrim taşı oldu yani. Çıldırmamak elde değil yani. Neyse arkadaşlar, bir kere daha çevireceğim sizin hatırınız için son kez. Yani neden böyle oluyor anlamıyorum. Neyse ben şurada bir gireyim, şansımı mı denesem burada, ne yapsam yani, şuradan mı arttırayım, ne yapayım, şurada bir on tane çevireyim bari ya. on tane çevirdik.
Geri geliyorum arkadaşlar. Son bir defa o da bu videoya yorum yapanlar için gelsin arkadaşlar. Bir tane şablon lazım bize. Oyun bir türlü vermiyor. Artık bunu kaç defa çevireceğim bilmiyorum. on tane on iki tane evrim taşım oldu arkadaşlar. Bıktım usandım yani ya. Ya yapma ya. Ya Allah seni kahretmesin be. Ya yeter be. Ya yeter be. Vallahi yeter ya. Vallahi yeter ya. Bu kadar olmaz arkadaşlar ya. Bu kadar da olmaz yani ya. Bir tane şablon vereceksin altı üstü. Yani bu kadar uğraştırılmaz yani gerçekten ya. Neyse arkadaşlar. Burada tabii ki videomu kesiyorum. Bakacağız bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeniden bir yüklememizi yaptık.
Chegou a hora, solta o som.
Şimdi yeniden e, silahımıza basmaya devam edeceğiz. Yani nasıl iş anlamıyorum. Yani böyle sanki almayalım diye mi uğraşıyor artık? Ne bileyim, bu kadar da olmaz. Bu arada benim haftalık elmaslar aynen bugün yatmaya başladı. Bir günden beri bunu bekliyorum. Onu da söyleyeyim. Bir gün önce normalde otomatik ödeme var ama e, bir türlü kabul etmiyordu. Neden olduğunu anlayamadım. Bir günden beri onun yatmasını bekliyorum. Geç yatmıştı. Neyse arkadaşlar. Bu arada e, Free Fire'da günahına girdim. Niye yatırmıyorsunuz falan filan diye böyle. Niye yatırmıyorlar acaba diye böyle sinirlenmiştim elmasları ama yine e, günahına girmişiz arkadaşlar. Bir dakika durun arkadaşlar da şu videoyu çekelim artık ya. Zaten sinirliyim valla. Bir şey söyleyeceğim. Bundan sonra hani böyle yok işte şunun için gelsin. İşte videoya like atanlar için çevirimi falan filan böyle ne bileyim çevirme olaylarına pek girmek istemiyorum arkadaşlar. Ya çünkü sinirleniyoruz. Belki ağzımızdan kötü bir söz çıkacak. Yani bilmiyorum da sinirlenmemek mümkün değil arkadaşlar. Şu tabloya bakın Allah aşkına. Yani on iki tane evrim taşı, bir tane şablon nedir ya? Ya el insaf be Free Fire'cım be. El insaf be kardeşim. Yani bu kadar olmaz ya. Ya şu silaha bir tane fiyat koy. üç bin elmas mı beş bin elmas mı koy neyse. Alabilen alsın, alamayan alamasın ya. Neyse. Bu benim için gelsin ya. Bugün egom yüksek. Bak. Bak bak bak. Doymaz ya. Doymaz ya. Doymaz. Doymaz. Doymaz ya. Doymaz. Böyle dandik şeyler vermeye devam edecek. Bu da benimle beraber sinirlenenlere gelsin. Bak gene evrim taşı veriyor ya. Allah'ım Allah'ım o evrim taşlarını bitiremedin ya şu evrim taşlarını. Ya arkadaşlar bakın. Yani bu şablon mudur nedir? Yani bu kadar sinir bozucu bir durum olabilir mi arkadaşlar? Ben on dört tane evrim taşını ne yapacağım arkadaşlar? Yani böyle bir şey olabilir mi ya? Siz bak bu videoyu ben çekmediğim zaman ben buna basıyorum. Bana sürekli evrim taşı veriyor ve sürekli evrim taşı veriyor. Yani bu kadar da olmaz yani ya. Yani neyse bunu da bu sefer isyan, isyan edenler için basıyorum ya. Vallahi bu silahı almayacağım arkadaşlar. Bu kadar sinirlendirilmez bir adam ya.
Bak gene geçiyor ya. Ay Allah seni. Ah sonunda be kardeşim be. Sonunda be. Sonunda be. Çoluğumuzu çocuğumuzu yedin doymadın ya. Vallahi bu baba haklı ya. Bu baba bazen diyor ya çoluğumuzu çocuğumuzu yedin doymadın. Haklı yani harbiden. Hani yani ne bileyim bir tane evrim taşı ver, ver bari bir tane şablon ver. Bir ta- Hadi geçtim iki tane evrim taşı ver bir tane şablon ver ama yani full evrim taşı vermek nedir arkadaşlar? Yani bu kadar sinir olunur, olunur mu? İşte görüyorsunuz ki olunuyor. Yani nasıl sinir olmayayım anlamadım yani. Gördüğünüz gibi burada e, basıyoruz basıyoruz basıyorum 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 basıyorum. Evrim taşı da evrim taşı. Evrim taşı da evrim taşı. Evrim taşı da. Bu kadar evrim taşını ne yapacağım ben yani? İ- evrim taşından inşaat mı yapacağım kardeşim ya? Evrim taşından inşaat mı yapacağım? Mühendis miyim ben? Müteahhit miyim? Anlamadım yani. Bu bu kadar evrim taşıyla cami yapılır ya. Yemin ederim cami yapılır yani. on dört tane evrim taşını ne yapacağım arkadaşlar ya? Bak şablon mudur nedir yani? Bu şablonun kalkması lazım. Bak şu anda ben yedi tane evrim taşına bunu da alırım, bunu da alırım, bunu da alırım, bunu da hepsini, hepsini alırım yani. Bu kadar olmaz yani. Şu şablon olayının kalkması lazım bence. Çok sinir bozucu bir durum. Evrim taşı geliyor, e şablon gelmiyor. Şablon geliyor, evrim taşı gelmiyor. Böyle yani on dört tane evrim taşı alana kadar beni uğraştırdılar. İnanın şu anda ne varmış bunda? Menzil ve isabet varmış. Bu, bunda ne varmış? Hasar ve ateş oranı varmış. Bunu, bunu alamıyoruz tabii. yedi üç istiyor. Şimdi basacağım yani bunları da sinir hastası olmak istemiyorum. O yüzden basmayacağım. Ee, biz şu maviyi alalım. Maviyidir arkadaşlar. Maviden şaşmamak lazım. Bunun da isabet ve menzili var. Gerçi bunda da isabet. Bunun hareket hızı varmış. Bunun da şarjörü azmış. Zaten P doksanın şarjörü elli beş tane mi altmış tane mi mermi var. Ne kadar az olabilir ki? O zaman biz gidelim. Ee, şunu alalım. Yani evet, içinizdeki sesi duyar gibiyim. Diyorsunuz ki abi, abi şu elmasları da bas diyorsunuz değil mi? Değil mi? Evet, evet öyle dediniz. Onu duydum. Onu duydum arkadaşlar. Ama gerçekten çok sinirlendim. Şimdi bana gidecek gene evrim taşı verecek. Yani yani sinirlenmek istemiyorum arkadaşlara yani. Sinirlenmek şablon vermiyor gördüğünüz gibi. Yani hasar ve ateş oranı varmış. Neyse arkadaşlar kalsın yani. Harbiden kalsın. Biz şu mavi olanı alalım. Menzil ve isabet de iyidir. Hasar ve ateş oranı olan tabii ki iyi ama e, daha fazla sinir olmak istemiyorum gerçekten. Bana gene evrim taşı verirse artık oyunu falan silerim, gerçekten silerim. Freefire oynamayı seviyorum. Sizi de seviyorum. Sizleri de bırakmam yani. O yüzden biz şu maviyi alalım, deneyelim. Bir dahaki sefere bu sefer bunu alalım. Şablonla ilgili çok yani büyük bir sıkıntı yaşıyorum. Geçen sefer de, geçen seferki videolarda da aynı sıkıntıyı yaşadım. Biz bu silahımızı alalım. İki tane mis gibi şablonumuz var. Değiştirelim. Değiştirelim arkadaşlar. Oo. Vay be. Güzel güzel. Tamam diyelim. Hızlı kuşanalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi videomuzu çektik. Silahlarımızı aldık. Önümüzdeki videolarda bu silahları denemeye devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Hepinize hilesiz oyunlar diliyorum.
Chegou a hora, solta o som.
Doğa abiniz sizlerle. Doğa abiniz hepinizi seviyor.